Donald Trump, son ayların en çok konuşulan figürü. Altın yatırımcılarından kripto para traderlarına kadar herkes bu adamı yakından takip ediyor. Seçimi kazanması kripto para piyasalarına inanılmaz bir ivme kazandırmıştı. Hatta Bitcoin'in yüz on bin dolar yolculuğundaki ilk tetikleyicisi Trump'ın Amerika başkanı olmasıydı. Daha sonra kripto paralara dair pozitif konuşmaları çeşitli Amerikan menşeli kripto paraları ciddi miktarda yükseltti. Bitcoin veya kripto para piyasalarına dair bu süreçte negatif söylemleri olmadı. Ama piyasaya isteyerek veya istemeyerek ciddi zarar verdi. Trump'ın laneti piyasalarda hala sürüyor. Trump kendi meme coin'ini çıkardığında aslında piyasa için pozitif bir habermiş gibi lanse edildi. İşte Trump altcoin'lere de ilgili vesaire. Halbuki mevcut paranın çoğu Trump coin'e gitti ve bu da altcoin'lere zarar verdi. Ve bu durum aslında bir trende dönüştü arkadaşlar. Biliyorsunuz daha sonra eşi için de bir kripto para çıkardı. Yine aynı şekilde Solana üzerinde bir meme token. Daha sonra aynı şey Arjantin tarafında oldu. Hatta bu durum bir çeşit dolandırıcılık seviyesindeydi. Yine anlık olarak mevcut altcoin'lerden para buralara kaydı ve daha sonra da toparlanması güç bir hale büründü. Hatta C Z'nin köpeği adına bile bir token çıkarıldı. B N B Chain tarafındaysa C Z'nin köpeği adına birçok token çıkarıldı. Tabii ki bunu C Z çıkarmadı, topluluklar çıkardı. Yani daha masumane diyebiliriz. Ve hatta Ronaldinho bile, biliyorsunuz eskinin yıldız futbolcusu, o bile bu trende bir şekilde dahil oldu. Bazı borsalarda hala bu adamın token'ı yer alıyor ama tabii ki oldukça riskli ve güvensiz bir coin. Tabii ki bunlar birer fırsattı. Yani vur kaç yapabilirdik veya pumpladığı zaman shortlayabilirdik değil mi belirli aşamalarda? Veya haber duyurulur duyurulmaz girebilirdik. Coin mühendisi olarak Trump ve özellikle Melania'yı çok iyi noktalardan değerlendirdik. Aynı şekilde B N B tarafında da gerek Brokoli gerekse buna benzer diğer tokenlar üzerinden güzel paralar kazandık. Ancak bu durum aslında büyük resme baktığımız zaman istediğimiz bir şey değil. Daha çok yıllardır büyümesini, yükselmesini, piyasa değerinin artmasını beklediğimiz proje bazlı kripto paraların artmasıydı arkadaşlar. Ancak tam tersine onların düştüğü bir sürece girmiş bulunduk. Özellikle bu trendlerin olduğu dönemlerde her gün yüzde on, yüzde on artan grafikleri görmeyi umarken bir gecede yüzde binden fazla yükselen coinlerle karşılaştık. Tabii bu da işte tüm bu dinamikleri bozuyor aslında. Hatta o Trump'ın meme coin'i sürecinde Binance T R'de bile listelenmişti. Hızlı bir şekilde oldu. Buradan da birçok kişi fırsatı değerlendirdi. Tabii bu tarz manipülatif varlıklarda hızlı bir şekilde satıp kaçmak, yani karınızı cebe atmak en mantıklısı ve en güvenlisi dostlar. Kısacası düşüşler yaşadık dostlar. Bunu zaten hepimiz hissettik. Bunu anlatmaya bile gerek yok. Yani buna ben Trump'ın laneti diyorum. Trump Altcoin'leri veya kripto paraları kötüleyen cümleler falan kurmadı. Kötü bir şey söylemedi ama aslında piyasalara zarar verdi ve vermeye de devam ediyor. Özellikle gümrük vergisi olayları çıktıktan sonra, çıkmasını geçtim, her gün yaptığı açıklamalarla yine volatiliteyi ciddi oranda artırıyor. Vadeli tarafta işlem yapanlar büyük sıkıntı yaşıyor. Zaten önünüzde de tabloyu görüyorsunuz. Son bir ayın grafiği, ciddi düşüşler yaşandı. Bugün bu videoda tüm bu kargaşa hakkında konuşacağım. Yakın vadede ve uzun vadede bizleri neler bekliyor? Bunlar üzerine bir öngörüde bulunmak mümkün mü? Özellikle çok hoşunuza gidecek bir açıklamadan da bahsedeceğim bu videoda. O yüzden dikkatlice izlemenizi öneririm. Çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Bu videodan sonra en azından büyük resim gözünüzde daha iyi canlanıyor olacak. Şimdi arkadaşlar, Trump'a dair her gün yeni bir açıklamayla, yeni bir haberle karşılaşıyoruz. Trump'ın yaptığı tüm hamleler bizleri etkiliyor. Bunu artık kabul edelim. Donald Trump kripto para piyasasının önemli bir figürü oldu ve hatta iki bin yirmi beşte de en büyük figürü olmaya devam edecek gibi duruyor. Ancak Trump'ın bir huyu var arkadaşlar. Eski başkanlık döneminde de bu böyleydi. Şimdi de böyle. Tutarsız bir adam. Olayları manipüle etmeyi, cümleleri manipüle etmeyi çok seven bir adam. Bugün çok net bir şekilde bir cümle kurar piyasalara korku salmak için ama yarın daha ılımlı konuşabilir. Böyle cins bir adam aslında. Mesela burada Lutnick'in bir söylemi var arkadaşlar. Lutnick Ticaret Bakanı, Trump'ın adamlarından biri yani. Bunu Türkçe'ye çevirelim. Gördüğünüz gibi Trump'ın Kanada ve Meksika tarifelerini azaltabileceğini söylemiş. Haberin detayları da burada yer alıyor. Ancak aynı gün, yani çok geçmeden Trump bunun zıttı açıklama yapıyor. Yine aynı şekilde Telegram'da Coin Mühendisi Haber'de paylaşıyoruz. Buna benzer bakın çok tutarsız açıklamaları oluyor. Trump Kanada'ya uygulanan gümrük vergilerini düşürmeyi düşünüyor. Birkaç gün sonra başka bir açıklama geliyor. Kanada'nın vergilerini yükselteceğini söylüyor vesaire. Yani tüm bunları söylememin nedeni ne arkadaşlar? Kısa vadede volatilitenin geçmesini bekleyemeyiz. Uzun vadede neler olacağını öngörmek kolay ama kısa vadede her şey olabilir. Bunu Trump hangi amaç için, hangi stratejinin bir aşaması olarak yapar bunu bilemeyiz. Ama volatilite henüz geçmiş değil. Trump başta olduğu sürece, böyle açıklamalar yapmaya hızla devam ettiği sürece de buna hazırlıklı olmalıyız. O yüzden vadeli tarafta işlem yapanlar mutlaka risklerini iyi yönetsin. Uzun vade için konuşacak olursak da David Sachs'in açıklamasını baz alabiliriz. Bildiğiniz gibi bu White House'daki, yani Beyaz Saray'daki kripto işleriyle ilgilenen adam. Burada da zaten kripto çarı yazmış. Kısacası Trump'ın adamı ve bildiğiniz gibi Bitcoin rezervleri de onaylandı. Aslında çok pozitif bir haber bu. Yıllar öncesinde bunların hayalini kuruyordu piyasa. Ancak piyasa bunu bile yanlış algıladı. Yani Bitcoin rezervlerinin sadece Donald Trump'ın Veya Amerikan hükümetinin Bitcoin'leri satmamak üzerine kurulu bir karar yayınladığına inandı. Halbuki öyle bir durum yok arkadaşlar. Zaten bunun hakkında da bir açıklama yaptı. Bunu detaylıca birlikte incelersek zaten siz de göreceksiniz. Buradan buna girelim. Sizin için Türkçe'ye de çevireyim. Bitcoin rezerv meselesinin detayları burada yer alıyor. Bunun detaylarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Çok uzun bir yazı değil ama kısaca özetlemek gerekirse aslında evet, ilk olay doğru. Yani Bitcoin Amerikan hükümeti tarafından asla satılmayacak ve zaten ellerinde de tuttukları ciddi miktarlardaki Bitcoin'leri de Amerika F B I'nin ele geçirdiği Bitcoin'leri, yani kısaca sahip olduğu Bitcoin'leri asla satmayacak. Bunları tutmaya devam edecek ama bununla da sınırlı değil arkadaşlar. Zaten bu detayın biraz muğlak olması yüzünden piyasa bunu negatif yorumladı. Yoksa Bitcoin rezervi oluyor. Bitcoin bir yandan düşüyor. Değil mi? Çok ilginç bir durum. Peki Bitcoin fiyatına neden negatif yansıdı bu derseniz, burada yazana göre arkadaşlar, açıklanana göre devlet halkın sırtına böyle kambur oluşturacak, yani halkın cebinden çıkacak parayla Bitcoin almayacak. Zaten liberal ekonomide bunu gerektirir arkadaşlar. Donald Trump'ın politikalarına bakacak olursanız veya Elon Musk'ın bu politik sahnelerde yaptığı konuşmalara, devletin küçülmesi gerektiğini, en azından vergiler açısından, halkın üzerindeki yükün azalması açısından bir politika sergiliyorlar. O yüzden bu da makul bir şey. Yani halkın parasıyla devlete Bitcoin falan alınmayacak diyor. Bu da kötü bir şey değil. Ancak bu Bitcoin alınmayacak veya Amerika'nın cebindeki Bitcoin sayısının artmayacağı anlamına gelmiyor. Peki halktan aldığı paraları kullanmadan Amerikan hükümeti nasıl Bitcoin adetini artırabilir? Bu da az bir şey değil arkadaşlar. Bu maddelerden birkaçını yapsa zaten yüz binlerce Bitcoin anlamına geliyor. Bu bir devletten bahsediyoruz. Örneğin Bitcoin'e yönelik bonolar çıkarabilir. Yani devlet tahvilleri. Bu yine Bitcoin fiyatına pozitif yansır. Bunun dışında elindeki başka varlıkları yine Bitcoin'e çevirebilir. Atıyorum altınını veya gümüşünü Amerikan devleti Bitcoin'e çevirebilir. Bu halka da zarar vermez. Zaten elinde olan bir varlığı kullanmış oluyor. Bunun dışında tabii stratejik ortaklıklar geliştirebilir yine. Kendi cebinden para çıkmayacak şekilde Bitcoin'ini artırabilir. Ve tabii Çin'le rekabet etmek istiyorsa mining işine yönelebilir arkadaşlar. Peki cebinden para çıkmadan Amerikan hükümeti mining nasıl yapabilir derseniz, kullanılmayan veya verimsiz kullanılan devletin mevcut enerji tesislerini Bitcoin mining yerine çevirebilirler. Mining yapabilirler. Elektriği Bitcoin çıkarmak için kullanabilirler. Her biri birer seçenek. Kısacası arkadaşlar, illa halkın parasına ihtiyaç yok. Devlet çeşitli yollarla Bitcoin adetini artırabilir. Rezerv yapması oldukça iyi bir haber. O yüzden uzun vadede özellikle Bitcoin tarafı oldukça pozitif. Kısacası Bitcoin tarafında aslında endişelenecek bir şey yok. Bitcoin rezervi haberi oldukça önemli ve büyük bir haber. Piyasa sadece şu an ciddi bir manipülasyon barındırıyor. Bunun sizin keyfinizi kaçırmasına izin vermeyin dostlar. Umarım bu video biraz olsun sizlere vizyon katabilmiştir. Kendinize çok çok iyi bakın.
Daha detaylı incelemeler de yapabiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu tarz daha fazla video görmek isterseniz de beğeni tuşuna basabilirsiniz ve güzel yorumlarınızı bekliyorum.